Yüzünden.
Şarap içeyim.
Yok değildir ya.
Tamam mı? Ya yaptım bunu ve itiraf edeceğim. Yıllar sonra itiraf edeceğim.
Yaptın mı hocam?
Yaptım. Yaptım.
Ne yaptın? Nasıl?
Yaptım.
Söyle hocam nasıl?
Anasını satayım yaptım. İtiraf, yalan mı söyleyeceğim?
Söyle hocam nasıl yapmıştın? Hangi maçtı?
Milano'da da nerede kalacaksın?
Dur.
Şampiyonlar Ligi ön eleme yönetiyorum.
Münih'te mi?
Hayır.
Dur dinleyelim.
Budapeşte.
Budapeşte.
Şampiyonlar Ligi ön eleme.
Evet hocam.
Aylardan böyle Ağustos'un sonu falan. Çok sıcak bir hava var Budapeşte'de de. Dakika yetmiş falan. Budapeşte Rosenborg. Kazanan Şampiyonlar Ligi'ne girecek. yetmişinci dakikada cart elektrikler gitti. Simsiyah. Ben de gelin içeri girin falan. Geldi. Fakat eski bir stat. Geldi. Işıklar geldi ama ışıklar loş.
Cılız. Ver.
Oynatabilirim de oynatamadım. <laughs> Allah biliyor, Allah beni affetsin. Dedim ki Ahmet, sen bu gece bu maçı burada ertelersen ertesi günü bütün dünya senden bahseder. Bunu itiraf ediyorum.
<laughs>
Tamam mı?
Bunu düşündün kafana, bu kurdun.
Şu.
Yalan mı söyleyeyim? Allah'ın bildiğini ben biliyorsun.
Ee,
Ben mümkün olduğu kadar az yalan söylerim.
evet hocam.
Şeyde, basın yoluyla halkıma.
Evet.
Dedim.
Rasim gibi değil yani. Az.
Yok yok, ben Rasim'e yalancı demem.
Yok ya ben ben de.
Yani oynatabilir miydim?
Ben ben de çok az. Ne namuslusun Ümit ya.
Yani şu var, şu sahada maç oynanırdı. Benim böyle loş, loş. Böyle pavyonun, pavyonun şey dağılma saatleri gibi böyle ışıklar hafif yanar ya, loş.
E hocam herkes benden konuşsun mu istedi? <laughs>
Görüyorum ama istersem oynatırdım. yirmi dakika var. Oynatmadım.
Ondan sonra öbür sabah mı oynadınız?
Artık akşam UEFA ile aynı görüşmeler, yazışmalar, fakslar, o zamanlar telefon var mıydı? Vardı, vardı.
Yani, yani o demin Ümit'in dediği gibi Budapeşte'de gezmek için falan değil.
Konuştuk. Çok tuhaf bir şey oldu yalnız. Bak çok tuhaf bir şey oldu. UEFA o gün dedi ki bana. Dakika yetmiş, ev sahibi takım üç iki önde. Ertesi gün saat üçte oynayacaksınız gündüz. sıfır sıfırdan ve birinci dakikadan başlayacaksınız dedi.
Aa. Kim dedi onu?
İnanmıyorsunuz. UEFA.
Eee?
Vallahi billahi.
Var mı bunun hakkı?
İşte yaptı. UEFA ne derse olur.
Sonra, sonra kaç kaç bitti maç?
Ama bir sıfır Rosenborg aldı. Yani deplasman aldı.
Aa, kötü oldu yani.
Yani. Hayır, şunu demek istiyorum.
Budapeşte'liler çıldırmadı mı?
Sırf bir pis Türk hakemin egosu yüzünden maç yirmi dakika daha oynanmadı. İstesem oynatabilir miydim? Allah biliyor, kullarım da, kullar da bilsin, vatandaşlar da bilsin.
Ama doğrusu bence bu otuzuncu dakikadan devam ettirmek doğru kural.
Doğrusu otuzuncu dakikadan çünkü adam çünkü üç iki galipti Budapeşte.
Tabii.
yirmi dakikada ertesi gün oynardık. Hadi en kötü üç üç olurdu veya dört iki olurdu veya üç iki biterdi.
Hocam İtalya'da
Peki Portekizli hakemin bırakması egodan mı yani sence?
hayır hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
Abi görmedin mi? He.
Orada şöyle bir şey var. Onu açık.
He.